İyi günler, ben Skyrim içerik yöneticisi Nord. Ee, bugün S X E'yi tanıtmaya çalışacağım. Şimdi S X E'nin kurulumunu tanıtmaya çalışacağım. S X E'yi zaten biliyorsunuzdur. S X E, e, bildiğiniz gibi modların daha iyi çalışmasını, oyunun e, F R P S'ını düşürmeye yarıyor. Şimdi bunu kurmazsak oyunda bayağı bir kasma ve nasıl diyeyim bug'a oluşt-, bug oluşturabilirsiniz. Bunların önüne geçmek için S X adında bir program yapıldı. Şimdi na-, nasıl kurulduğunu göstereceğim. Şimdi seçtiğim şu üçünü, bunları normal kopyalıyoruz. Buraya atıyoruz. Normal hani Elder Scrolls Skyrim dosyasının içine böyle yapıştırıyoruz. Bende olduğu için ben yapıştırmıyorum. Şimdi S R C adlı dosyayı da böyle kopyalıyoruz. Buraya atıyoruz tekrar. Bende de var. Yani gerek yok. Şu an data scripts. Şu an ben de buradan da gireyim. Script. Scripts. Heh, buradan. Şimdi, şimdi buradan source, yani source'nin içindeki dosyaları buradan hani normal S X'den seçip böyle kopyalayıp bunu atmanız gerekiyor. Ben atmıştım. Yani <clears throat> atmaya gerek yok. Şimdi böyle normal bunları tekrar böyle kopyalıyoruz. Normal buraya atma, atıyoruz. Ben atmıyorum. Şu an attığım için önceden. Böylece S X'e kurulmuş oluyor. Ee, şimdi oyundan yapmanız gereken tek bir şey var. Mod kurduktan sonra, e, burada S X Loader var. Nerede bu? Heh. Bununla girmeniz gerekiyor oyuna. Yani girmezseniz S X'e çalışmıyor. Yani mod kurup yani kapattığınızda bununla girmeniz gerekiyor. Eğer bazı modlarda s-, hani S X'e girişiyle istiyor, o farklı bir şey oluyor. Yani mecbur S X'yi kullanın. Normal launcher gibi değil, direkt oyuna atıyor. Hani bu kadar basit. Ee, beni izlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.